Sayın Gülcan Kış. Sayın Başkanım, Çeşmeli Taşucu Otoyol Projesi AKP hükümeti tarafından Mersin halkına yıllardır seçim vaadi olarak sunulmaktadır. Birden çok kez ihaleye çıkan vertilenen, ihalesi yapılsa bile sonradan fesih edilen projenin bitirilmemesinin çilesini Mersin halkı senelerdir çekmektedir. Mersin halkınca Çile Yolu olarak adlandıran bu güzergahta güvenlikli ve yüksek standartlı bir çalışma yapılmaması birçok kazaya davetiye çıkarmış. ilan hikayesine dönen otoyol projesi tamamlanmadığı için yüzlerce yurttaşımız canından olmuştur. AKP hükümeti bunlardan ders çıkarmaya niyetli değildir. Son olarak da Kurban Bayramı'nda Mersin bu çile ve işkenceyi tekrar yaşamış, verilen sözlerin tutulmadığı yine görülmüştür. Buradan Mersin halkı adına AKP hükümetine bir kez daha sesleniyorum. Çeşmeli Taşucu Otoyolunun bir an evvel bitirilmesi için çağrı yapıyor. Otoyol projesi bitirilene kadar da takipçisi olacağımı belirtiyor. Genel